Benimki mi o? E lambası yanmıyor ama.
Ya.
Güzel çekiyor mu? Işıklı mı?
Oo, valla valla. Çok parlak çıkıyor Mıskan lan.
Genç.
Bak hele bak bak bak. Kemal Atatürk gibi çıkmış ha Mıskan mı?
Gençleşmişsin sen parlakta. Yeğenim. Merhaba.
Sağ ol dayı.
<laughs> Aferin öyle diyeyim zaten.
Bak görüyorsun değil mi Mıskan lan vallahi öldürsen.
Dur lan, dur lan, dur lan, lan, dur lan.
<laughs> Ay billahi ne edecek bunu ya.
Konuşacağız mı?
E konuş bakalım Mıskan mı?
Ben Gazlıgöl'de parlak mıstık diyeyim. Masayı da kurdum. Gelmişler ziyarete. Oturduk. Yiyoruz, içiyoruz, çakıyoruz.
Aynen öyle. Oh.
Korona mesafesini koruyoruz ya.
Tabii mesafe var zaten. Mesafe var.
Mesafe var.
Bir maske ayak o da maske oldu mu içemiyoruz.
Bu amına kodumun koronası çıktı geldi nereden çıktı geldi tövbe ya Rabbi.
<laughs> Lan bir sorma lan. Allah belanı vermesin. Küfür yok dedim ben sana. Sen sus.
Bunda virüs vardır lan kesin.
Dur.
Yok var mıdır yok mudur?
Dur lan söyleme lan.
Tamam ya Mıskan lan.
Bugün Gazi'de Parlak Dayı'ya misafir olduk.
Heh.
Allah razı olsun, bizi çok güzel ağırladı. Bahçesi güzel. Her şey, ağaçlar. Ne güzel arkadaşlar. Buyurun gelin.
Ağaçlarda elma var, armut var, vişne var, kiraz var, yok mısır var, nohut var, mıskamım var.
Erikler var.
Şeftaliler var incince oh aman mıskemim.
Hele yarın gelirsiniz. Buyurun gelin. Kara treni yakacağız burada.
Dünya bizim oyun.
Kara tren nerede dayı? Ha, kara tren yarın burada çalışacak arkadaşlar. Buyurun gelin. Herkes davetlidir.
Ölmeyeceğiz mi la arkadaş?
Ha şöyle.
<laughs>
Senin viski vardı bir tane biliyor musun?
İbrahim bir müzik yapsın.
Onun adı neydi?
Ne?
Viski, viski.
Pasaport diyoruz ha.
Pasaport.
Pasaport,
İbrahim pasaport.
Bir de o çıkmış pasaport, pasaport neyse.
pasaport. Çok güzel ama kafası çok güzel.
Allah Allah. Hiçbir tane ünlemiyor musun? Gel içem içem diye pasaport aldım.
Bir alım da ünleriz.
Devlet fiyatı sen parayı fazla maaşı be. Senin işe iyi olacak da.
Şey lan bayram dalgası da verecek ya.
Ha, bayram.
Sen mi vereceksin?
Mısık dayın kendine eşeği yok ki.
Ya devlet diyecek mıskan versin. Sen gibi adama var ya devlet aslında var ya her ay 5 milyar para verecek abi.
Sana olsa.
Yalan mı?
Dur. Çeken mi bende Mesut?
Çek dayım, afiyet olsun.
Allah.
Azıcık mı? Mısık dayı.
Allah çektirmesin mıskan.
Aa,
Cümleten yarasın.
hepimize afiyet bal şeker olsun.
Alo.
Nereye gelen mesela?
Ha valla. He. Burada nerede? Canlı video yapıyoruz abi. Ülkeye kendimizi tanıtıyoruz ülkeye. Veriyorum abi.
Nerede?
Mıskan mı?
Alo.
Bir anlat lan lan.
Yani gez yürüyüş yapalım dedik.
Bunu çektiği telefon kimin?
Oraya vardık.
Cep telefonu senin Mıstık mı?
Efendim abi.
Benimki mi?
Ha.
İyi tamam, haber et. Senden haber bekliyoruz.
Abi söyledim ben ya. Bakıyor abi ayarladı.
Artık sabah olmuyor.
İyi, haber et, hadi görüşürüz.
Tamam abi.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz. Kim o lan?
Dayı şu an 25 kişi bizi izliyor. Pardon, 125 kişi oldu şu an.
Maşallah maşallah.
Yiyenlerime değil, yiyenlerim ne?
Selam aleyküm diyor. Orhan Varhan sana selam aleyküm diyor dayı.
Ha Orhan ha.
Evet.
Ha, ha.
Halil Sökmen sana selam kalp gönderiyor bak.
Dur.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Dayı kaç tane isteklerin var ya.
Lan ben sevilen insanım lan.
Evet aynen Parlak dayı. Buyurun arkadaşlar, yarın misafirimiz olun. Gazlıgöl'deyiz. Parlak dayı gelmiş Nazilli'den.
Onun botanik bahçedeyiz.
Evet, onun botanik bahçedeyiz. Her şeyimiz var burada.
Aymelt vay Aymelt biliyorsun değil mi abi sen?
Dur lan.
Aymelt'i. Mehmet abi.
Dur bir dakika.
Bir ara lan bile onu Mıstık
Lan bir dur lan. Şunu bir bitsin şuna.
İyi hadi bakalım sen.
Taner Çakır afiyet olsun Mıstık emmi yazmış.
Sağ ol kardeşim.
Sevki Uysal selam aleyküm. Aleyküm selam Sevki Bey.
Kavunlar bahçeden abi, Mıstık bahçeden kavunlar.
Her şey organik burada.
Buyur Ali Osman. Parlak mısın orada ne oldu? Gideceğim de.
Osman Varhan Parlak dayıya selam söyle diyor.
Sen git ya. Sen git.
Aleyküm selam. Osman Varhan'ın selamı dayı.
Ben yetişemem anladın mı?
Ha arkadaşımın oğlu Nafiz'in.
Evet.
Hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
Halis Karakaya botanik bahçeyi sula dayı diyor.
<laughs> Her gün suluyorsun ya.
Botanik bahçeyi suluyor bak işte, suları da burada arkadaş bak. Halis kardeş. Suyumuz, bahçenin suyu bol, sen merak etme, buyur gel.
Sularımız bol, sularımız.
Çıkın gelin, çıkın gelin.
Orhan Dinler
Aman boş gelmeyin.
Dur lan bir arkadaş sen çok konuşuyorsun ya, bir dur ya.
selamı var Orhan. Orhan Dinler'in selamı var. Orhan Dinler'in selamı var dayı.
Aleyküm selam.
Emre Şirinoğlu hoş geldin. Parlak dayı denk yazmış. Emre Şirinoğlu.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Hüseyin Kocayol. Hayırlı akşamlar Mıstık emmi, ölmeyeceğiz mi lan arkadaş? Bir kere deyiyor bak emmi lan Mıstık emmi, Parlak dayı.
Ölmeyeceğiz mi lan arkadaş?
Helal.
Tanker de bitti, ne olacak şimdi gari?
Yiyeceğiz, içeceğiz. Keyfimize bakacağız. Mıstık mı?
İçecek mi Halit?
İçeyim mi?
Mustafa Gündür afiyet olsun dayım diyor.
İçeyim diyor.
Ha benim tavukçu yeğenim o, tavukçu.
Oğlum sonra Aman evet alkolün falan çıkmasın aman uçum anladın mı?
Denk lan dayı diyor. İsmail yorumları abi, yorumlara yetişemiyorum valla arkadaşlar, kusura
Sen biz gibi içemezsin burada alkolü.
Ben dünya
bakmayın.
Lan bir durun
içerim diyor abi.
Kim yarım içersin.
lan arkadaş. Şu adama bir müsaade edin ya.
Ahmet Çotur ölmeyeceğiz mi Parlak dayım, vur dibine yarasın delamlar. Ahmet Çotur sana da selamlar.
Aleyküm. <laughs>
Parlak dayı diyor. Arkadaşlar buyurun gelin, bahçedeyiz. Yarın güzel bir program var burada. Cümbüşlü, alemli, güzel.
Kara treni
Ya canlı.
Gara treninden çalıştıracağız arkadaşlar.
çalıştıracağız, kara treni.
Düğünü bayramı olan bıraksın gelsin. Bugün yarın Gazlıgöl'de Parlak Dayı'nın bahçedeyiz.
Volkan, sana zahmet dolaptan su getir. Soğuk su.
Hemen sağdan ikinci kapı abi.
Sağdan iki. Almaz.
Lan adam ölmüş lan yazık.
Abi bugün kaç oldu ya? 140, 143 kişi şu an bizi izliyor Parlak Dayı. Evet, yorumları bekliyoruz. Parlak Dayı'ya gönderin arkadaşlar.
Lan paramız turamız olmazsa olmayıversin. Sağlığımız var.
Helal olsun Parlak Dayı.
Varlığımız var. Ne edeceğiz biz parayı? Para puşa yakışır.
Parası olan gelmesin bizim yanımıza diyor.
<laughs>
Kızılay maden suyumuz var abi. Gazlıgöl'ün yerli Kızılay maden suyu. Orijinal.
Aynen orijinal.
He, orijinal abi. Geleceksin, içeceksin, tadına bakacaksın.
Al İbrahim.
Bak.
Soğuk suyumuz da geldi.
Bahçemizden tulumbadan kuyudan suyumuzu çektik Parlak dayımın.
Kuyudan suyumuz da geldi.
Bu kuyu suyu arkadaşlar. Kuyudan çektik da buz gibi su. Para versin bulamazsın.
Evet.
He.
Yalan söyleme lan. Burada kuyu olmadığını herkes biliyor.
<laughs> Var mı?
Ha, çok
Ne diyeceksin ne?
Yalan söyleme.
<laughs> Çektik işte.
Herkes biliyor burada kuyu olmadığını.
<laughs>
Mektupları yırtıp attım diyelim.
Valla 255 kişi izliyor Mıstık emmi.
Olabilir.
Evet.
Hoş geldin arkadaş.
İzleyicilerimiz çok maşallah.
Bir tane konuşmaz. Bak hoş geldin diyorsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk dayı.
Hiç sesin çıkmıyor.
Sinek Bekir derler ona. <laughs>
<laughs> İyi çağ Mıstık emmi.
Hadi vurun bakalım hadi hop hop.
Hadi arkadaşlar.
Şerefe değil mutluluğu abi.
Parlak dayı afiyet olsun. Yarasın. Sebo Başkan maşallah Facebook'u kilitledin ha. Senden sonra yorum yok.
İbo bir daha bırakıyı yaparken erikli suyuna yap. Dandik suyuna yapmışsın besbelli.
Bak. Vallahi mı diyorsun? Öyle mi lan?
Damak zevkinden insan biliyor.
Bilir vallahi. İçen adam bilir.
Mıstık emmi.
Ha, erikli.
Buraya et kurdum bak be.
<laughs> O da çakma erikli o.
Parlak dayı.
<laughs> Çeşmeden o.
Et kurdum şuraya. Yiyor bakayım onu be. Kalktırıyorum iyiydi. Oh aman yavrum yarasın dayım hala ya. Ya dayım bir tanedir lan parlak dayım arkadaşlar.
Sağ ol yeğenim, sağ ol.
Afyon'un en kral adamı gerçekten parlak dayıdır.
Afyon'un namı değer hele.
Ha.
Afyon'un gururu.
Varlığın yeter dayı.
Allah ömür versin hepimize de.
Bu sene karpuz satamadık karpuz. Müşteri yok. Bu korona çıktı. Korona nereden çıktıysa. Orada mısır karpuz ne güzel satıyorduk. Oturuyorduk, muhabbet ediyorduk. Bu sene yok mısır. Ne karpuz satabiliyoruz ne mısır satabiliyoruz.
Mısır da satmıyorum.
Vallahi yok. Müşteri yok. Korona geldi korona. Efendime söyleyeyim insanlar yok.
Oğlum Mevlüt sen oraya traktörle koydun karpuzu kavunla karpuz satardın.
Yok. Kime satacağım mısır? Müşteri yok. Vallahi yok.
Allah Allah.
Bir kere geldim bak baktım 3
Doğru.
Hakan açmış lan.
milyar bedavaya gitti benim mısır.
Moteller falan boş ola.
Dolu da çıkmıyorlar.
Bak Özdemir boş, altı boş.
Göt korkusuna çıkmıyor affedersin. Yok korona ne geliyorsunuz madem buraya değil mi? Madem korkuyorsunuz virüsten buraya memlekete niye geliyorsunuz tatil etmeye? Bu insanlar böyle bir insan işte Mısık.
La Mevlüt sen böyle değildin. Alkol seni güzel değiştirmiş la.
La var alkol değil.
Sen kuzu gibiydin, kuzu gibi.
Evet. Şimdi koç gibi oldun maşallah.
<laughs> Mısırın başında hiç ses çıkmazdı. Kuzu gibiydi valla. Mısırı sana sana verirdi kabına.
<laughs>
Aynen. Müşteriyi kırmayayım diyordu maşallah.
Millet kalktırır değil mi? 2 lirası 5 liradan kalktırır.
Ya öyle bir şey olmaz ya. Ya Mısık.
La abi ticaret bu ya. Allah Allah.
Ticaret abi.
Arkadaş işine gelmiyorsa almasın.
<laughs> Dikkaşın mıstık 5 liraya kalktırıyormuş millete.
O kadar basit.
Kardeşim bu ticaret işine gelmiyorsa almasın.
Almasın. Ben zoruna mı satıyorum insanlara?
Değil mi?
Doğru söylüyorum. Değil mi? Karpuz da iyi ama değil mi? Çok karpuz muydu kavunumu?
La her gün senden bir tane günlük karpuz kaldırıyordum bilmiyor musun sen?
He. Gelirdi mısık karpuzu bakalım kafayı rakı içmiş mısık.
O zaman rakı da boludu.
Rakı da bol Oturuyor oraya müşteriye.
Evet.
Çeşmeden doldurup doldurup geliyordum ben.
Oh ama yavrum <laughs> veriyordum coşkuyu. <laughs> Sebil sebil. Sebilli.
Sen bilirsin.
Yarın herkese davet ettik. Şu an
Tamam. Yarın kara treni mi çalıştıracağız?
Ha?
236 kişi bizi izliyor.
Maşallah.
Yarın burada düğün var arkadaşlar. Buyurun gelin. Parlak Dayı'nın bahçede çok güzel düğün var. Davetlisiniz. Bütün herkes 234 kişi, 236 kişi.
Kapatmadan bir tane daha yapıştırayım ben.
Hadi bakalım.
Oo 299 kişi oldu. Mısık emmi 320'ye çıktık. Türkiye bizi izliyor Türkiye. Vay anam vay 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 vay.
Yarın herkes davetli masamıza. Buyurun gelin.
383. Düştü 298.
Senin kapanış bir şeyin vardı içenlere.
İçenlere afiyet olsun, içmeyenlere selam olsun.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Allah gönlünüze göre versin inşallah.